Evet anne, haklıymışsın. Kadın resmen hizmetçilerle ahbap olmuş.
Bırak Allah aşkına kızım, yanaşmanın tekiydi. Ne hayır gelir ondan.
Ah, siz bir yere mi gidiyorsunuz?
Şükran'la hastaneye gidiyoruz. Kahramanın haberi var.
Hayırdır Şükran? Ne hastanesi? Kötü bir şey yok değil mi?
Ay sorma Meryem. Erken menopoz herhalde. İş, ama babam duymasın, ayıp. Yakup'un da haberi yok. Şimdi doktora gitmeden bir şey söylemeyeyim dedim.
Merak etme, ben de söylemem kimseye ama yani sıkma canını. Yani öyle bir şey değildir, daha gençsin.
Evet.
Hadi Şükran.
Anne, babam çok ağlıyor.
Üzülüyordur tabii. Kaç gündür başımıza gelmeyen kalmadı. Elinden bir şey gelmiyor diye içi içini yiyordur. Üzülme Ziya Bey, üzülme. Ben varım. Dağlar gibi. Dimdik arkasındayım çocukların. Hadi.
Yerden de bulsan sayacaksın demişler.
Saçmalama git nerede sayıyorsan say. Bir daha benimle asla muhatap olmayacaksın.
Ses tonuna dikkat et Defne Hanım. Biz senin için kendimizi ateşe attık. Ya biri görseydi beni evi yakarken?
Ulu orta konuşma her şeyi. Hadi git. Kaybol.
Doğruyu söyledim demiştim Ziya Baba. Defne neler yapmış. Bu kadın resmen aklını kaçırmış. Ben söylediğim her şeyde haklıyım. Siz hiç üzmeyin kendinizi. Ben şimdi kahramanı arayacağım. O da kendi gözleriyle görecek benim haklı olduğumu.
Elif'e ne zaman söylemeyi düşünüyorsun bu yurt işini?
Hı, arıyor.
İyi insan sözünün üstüne ararmış ya.
Efendim hayatım.
Kahraman. Akşam sana söylediğim her şey doğru. Konağı Defne yaktırmış. Bunun için korumaya para verdi. Kendi gözlerimle gördüm. Her şey sana daha yakın olabilmek, yanında olabilmek için yapmış.
Elif, Allah aşkına kurtul şu paranoyandan.
Kahraman. Görüntülerini kaydettim. Ne olur gel. Doğru söyledim, kendi gözlerinle gör.
Tamam, geliyorum.
Elifçim, Toprak uyumadan önce senden masal okumanı istiyor.
Tamam, geliyorum Meryem abla.
Tamam.
Alem oluyor bu zamane çocukları. İstedikleri masalı okuttular ya, hemen uyudular.
Bundan sonra uzun uzun ben ilgileneceğim oğlumla. İstediği masalı da ona ben okuyacağım. Her şey bitti artık Meryem abla.
İnşallah Elifciğim, inşallah.
Kahraman hoş geldin.
Umarım hoş gelmişizdir.
Hala bana inanmıyorsun öyle değil mi? Ya bütün bunları da kıskandığım için yaptığımı düşünüyorsun.
Elif yapma Allah aşkına.
Tamam peki. Nasıl olsa kaydettim her şeyi. Birazdan sen de izleyip göreceksin. Meryem abla, Defne'yi çağırır mısın?
Ya, çocuklar ne oluyor?
Çağır ablacığım çağır gelsin.
Bankadan gelen parayı adama verdi. Bir daha benim gözüme gözükme, benle de muhatap olma dedi. Adam hatta kızdı ona. Senin yüzünden kendimi ben ateşe attım, evi yakarken yakalanabilirdim dedi.
Kahraman. Kardeşim müsaade edersen ben gideyim.
Hayır hayır dedi. Sen de kal. Yabancımız değilsin. Evet Defne. Bir şey söylemeyecek misin?
İnkar edemez zaten, edemez. Her şeyi kaydettim ben. Birazdan hepiniz göreceksiniz. Telefon. Toprağın odasında unuttum. Gidip getireyim.
Kahraman, yok öyle bir şey.
Bir izleyelim sonra konuşuruz.
Bulacağım şimdi. Buradaydı, buraya kaydettim.
Hadi Elif ne izleteceksen izlet.
Kahraman, anlamıyorum. Buradaydı, buraya kaydetmiştim ama şimdi yok, bulamıyorum. Silmiş. Kahraman silmiş.
Para içinde. Ne yapıyorsun?
Ee Defne Hanım, yerden de bulsan sayacaksın demişler.
Saçmalama, git nerede sayıyorsan say. Bir daha benimle asla muhatap olmayacaksınız.
Ses tonuna dikkat et Defne Hanım. Biz senin için kendimizi ateşe attık. Ya biri görseydi beni evi yakarken?
Saçmalama, aptal mısın sen? Ulu orta konuşma her şeyi. Hadi git. Kaybol.
Gördün değil mi benim orada olduğumu? Her şeyi fark ettiğimi anladın. Videoyu sen sildin.
Kahraman ben bir şey yapmadım ama iftira atıyor, yeter artık ne olur.
Ya sen nasıl bir kadınsın? Bunca şey yapıp hala nasıl konuşabiliyorsun?
Elif yeter. Kendine gel.
Kahraman lütfen kırmayın birbirinizi. Bak babam da çok kötü oldu.
Kahraman. Kardeşim gel bir çıkıp hava alalım gel.
Kahraman ben bu kadarını hak edecek bir şey yapmadım. Kızımı da alıp gidiyorum bu evden.
Kimse bir yere gitmiyor.
Kahraman.